Buyurun hocam, sizi tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ben Profesör Doktor Cem Uzun, yaklaşık 30 sene oldu. 30 senedir kulak burun boğazda görev yapıyorum Edirne'de. 1991'de başladım. 2006 yılının Ocak ayında profesör oldum. O günden beri Trakya Üniversitesi Kulak Burun Boğaz Anabilim Dalı'nda, Tıp Fakültesi Kulak Burun Boğaz Anabilim Dalı'nda görev yapmaktayım.
Hocam, bir başkan yardımcılığı göreviniz başladı. Neler söyleyeceksiniz?
Avrupa Bilim Editörleri Birliği dediğimiz European Association of Science Editors kuruluşu var. Bu Avrupa'daki bilimsel dergilerin editörleri, yayıncıları, işte yayıncılıkla uğraşan kişilerin oluşturduğu bir kar amacı gütmeyen bir sivil toplum örgütü. Bu konuda Avrupa'daki en prestijli kuruluş. Yaklaşık 40 yıl oldu kurulalı. Bu örgütte bugüne kadar bizim Türkiye'den yönetiminde yer alan olmamıştı. Ben de yaklaşık 7-8 senedir oranın üyesiyim. Daha önce bizim Tıp Fakültesi dergimizin editörlüğünü yapmıştım. O editörlüğüm döneminde dergimizde bayağı bir ilerlemeler oldu, gelişmeler oldu. Bu sayede uluslararası kuruluşların etkinliklerini takip ettik. O etkinliklerde birçok kişiyle tanıştım ve onları Edirne'de ağırlama imkanımız oldu. Sonra bizim çalışmalarımızı yakından görünce bizi davet ettiler. Daha sonra yönetimde davetle, atamayla ben görev yapmak istemem, seçimle ancak olursa olur dedim ve ondan sonra zaman içinde bizi tanıyınca seçimlere girdik ve o zaman yönetime seçilmiştik. 3 yıl oldu yönetimdeyim. Bu yılda tamamlanıyordu süremiz. Bu yıl dün yapılan genel kurulda başkan yardımcılığına seçildiğimi öğrendim. Ayrıca yine yönetim kuruluna bir başka Türk üyeyi önermiştim. O da seçildiğini dün öğrendik. Dolayısıyla şimdi yönetim kurulunda iki Türk olarak yer alacağız. Ben ilk kez girmiştim. O da ikinci kez olmuş oluyor. Bu bakımdan mutluyuz. Başkan yardımcılığı da bir yerde çok prestijli, böyle bir Üst düzey bilimsel editörlük kurulunda böyle bir göreve gelmek. O da şöyle bir anlam da ifade ediyor. Bu şeyin, kuruluşun geleneğine göre başkan yardımcısı bir sonraki dönem başkanı oluyor. Tabii gene seçimler yapılıyor. Ama en önemli adaylardan biri olmuş oluyor en azından. Bu bakımdan da önemli. Neden bu editörlük çok önemli? Çünkü editörler toplumda yönlendirici olabilecek kişiler. Bunlar bilimsel çalışmaları adil bir şekilde değerlendirilmesi, doğru bir şekilde değerlendirilmesi ve sunulmasıyla, basılmasıyla sorumlu kişiler. Böylelikle bilim doğru bir şekilde ilerleyebiliyor. Bu açıdan akademisyenliğin de bir en son noktası gibi de değerlendiriliyor akademik camiada. Özellikle kaliteli iyi dergi editörlükleri çok önemli bu bakımdan ve bizim de bu böyle editör grubun Avrupa'da temsil eden en büyük kuruluşun içinde bir önemli bir seviyede bir Türk olarak bulunmak hakikaten ülkem adına gurur verici. Biz de elimizden geldiğince ülkemize bu alanda destek olmaya gayret edeceğiz. Teşekkür ederim ilginiz için.